Eskişehir seçimini yaptı. Tekrar karşınızdayız. O seçimin sonuçlarını yavaş yavaş almaya başladık. Eskişehir'in seçimi de Eskişehir Net'ten takip edilir. Bunu söyleyelim. Şimdi Nebi Hatipoğlu'ndan, Ayşe Ünlüce'den açıklamalar var. İlk açıklamalar geldi. Bunları sizlerle paylaşalım. Şu anda izlediğiniz görüntüler de yaklaşık on dakika önce çekildi. Meltem Karakaş ve Bala Kabakçı arkadaşımız C H P seçim ofisinde. Öyle zannediyorum partinin yakınlarında, arkasında bir yerde miydi?
Evet. Evet öyle.
Ee, oradalar şu anda.
Şey
Ayşe Ünlüce'nin seçim ofisine gelişini görüyorsunuz, izliyorsunuz. Bizde de hem ilçelerden, kırsaldan hem de kent merkezine dair veriler var. Önce Soner izninle en merak edilen yerlerden birisi Odunpazarı'ydı. Şu an hala e, onların veri ekranını da görebiliyoruz. Hem Cumhuriyet Halk Partisi'nde hem Ak Tepebaşı'nın hem de Odunpazarı'nın. Her ikisi de yüzde beş civarında. Bakın size on dakika önce aldığımız son, son veri bu Odunpazarı için. Sandıkların yüzde dördü açıldı sadece Odunpazarı'nda. Kim önde? Yarışı Cumhuriyet Halk Partisi adayı Kazım Kurt önde götürüyor. Kazım Kurt'un oy oranı ise yüzde kırk dokuz, yaklaşık yüzde elli. Sandıkların yüzde dördü bize bunu söylüyor. Burada merak edilen Özkan Alp yüzde otuz sekiz civarında bir oyu görünüyor. Bu sandıklar itibariyle Emine Edizgil'in oyu da yüzde dört. Yalnız bu ilçedeki seçim sonuçlarını hani böyle biraz
bekleyeceğiz.
bekleyeceğiz. Az farkla o önde geçebilir, o olabilir diyorduk. Şimdi onları yaşıyoruz. Bir de gelmişken Cumhuriyet Halk Partisi'nin bakalım Cumhuriyet Halk Partisi'nde de son durum neydi? Bu arada gün yüzünden aranıyoruz. Muhtemelen ha, birazdan açayım. Gün yüzünde de seçim sonucu Büyük Birlik Partisi orada zafere ulaştı diyebiliriz artık. Öyle değil mi? Sana da geldi bilgi.
Evet. yedi yüz oy farklı herhalde.
Yani kapanmıyor. Orada merak ediyorduk. Büyük Birlik Partisi lideri, yani Günyüzülü Gecek köyünden biliyorsunuz, Gecek mahallesinden acaba ittifak olarak da Büyük Birlik Partisi'ne bırakılmıştı. Orada AK Partili Başkan Menderes Turgut yeniden Refah'a geçmişti. AK Parti Büyük Birliği'ye bıraktı derken orada bir karmaşa vardı. Fakat seçmen bu son sözünü söylemiş ve orayı Büyük Birliği'ye vermiş gibi.
Bir şey söyleyeyim. E, Seyit Gazi girdiğimizde e, Cumhur İttifakı'ndaydı.
Evet.
Şimdi az önce daha teyit ettirmedim ama bir bilgi geldi. E, kalan oyların Uğurtepe'yi yetme, yenmeyi yetmeyeceği, Uğurtepe'nin seçimi kazandığı yönünde bir bilgi geldi az önce.
Seyit Gazi'yi söylüyorsun. Seyit Gazi'de Cumhur İttifakı orayı M H P'ye bıraktı. M H P'nin adayı Erhan Erden'di.
Evet.
İddialı bir adaydı. Uzun zamandır çalışıyordu, sahadaydı. Fakat orayı Cumhuriyet Halk Partisi beş yıldır yönetiyor Uğur Tepe ile. Bir daha söyle Soner.
O Uğur Tepe'nin e, oy oranı şu anda geçilecek bir oy oranı değil. Dolayısıyla Uğur Tepe Seyit Gazi'yi aldı ama Seyit Gazi ile ilgili şunu söyleyelim. Orada bir Ayşe Ünlüce etkisi vardı.
Ayşe Ünlüce, çünkü Kırkan'ın rahmetli Aydın Ünlüce'nin eşi olması dolayısıyla Kırkan'ın geliniydi.
Ünlüce'nin eşiydi aynı zamanda.
O da orada bir pozitif etki yaptı ve bu sonuca da yansımış görünüyor. Ee, Seyit Gazi C H P'de diyebilir miyiz?
İlk yani bana gelen teyit ettirmediğimiz bir bilgi olduğu için yani ne resmi olmayan sonuçlara göre
Resmi olmayan kesin sonuçlara göre. Peki ilk açıklamalar, senin ekleyeceğin bir şey var mı? Ben şurada bir C H P'yi tepe başına bakıyorum ben bu arada.
var. E, şimdi biz e, tepe başında Ahmet Ateş çok rahat görünüyor ya. Şimdi biz ilk e, programdan çıkarken Eskişehir turuncuydu. Programa girerken Türkiye'nin ne- neredeyse <laughs> tamamı kırmızı oldu. Yozgat'ı da AK Parti kaybetmiş herhalde.
Yozgat, Kırıkkale, Bursa, yani Türkiye çapında çok
<laughs> E, şeyi ekonominin etkisi yani tencere yeni boşaldı diyebiliriz. Yani bu seçimde tencere boşaldı biraz.
ya da tencerede kalmadı diyebiliriz.
Kalmadı yani tencereyi de tabii ekonominin bu yani sen ve ben de işte ne sıradan insanlarız biliyorsun.
Yani tencere on dört Mayıs'ta boştu zaten.
Hı hı. Türkiye'nin yüzde sekseniyle aynı şeyleri tüketiyoruz. Dolayısıyla o şeyi hissediyorduk biz, tepkiyi şeyi. Ee, Eskişehir seçimine de ciddi yansıdı. Bir de şeyi de gördüm ben bu seçimde. Hakikaten Ayşe Ünlüce üç aşağı beş yukarı Eskişehir'in bütün makul değerlerine uyan bir adaymış. Çünkü fire vermedi. Yani şu ana kadar kendi oyundan fire vermedi görünüyor.
Yozgat'ta da şimdi yeniden Refah aldı ya mesela, orada her ili kendi e, orada bir dinlemek lazım. Nasıl oldu böyle? O yani dinamikler farklı, ilin siyasi geçmişi var.
Tabii.
Mesela Yozgat'ı biraz bildiğim için tabii Kazım Arslan orada yeniden Refah'ın adayı oldu.
Adaylar etkiliyor muhakkak.
Bir önceki seçim bağımsız girip kıl payı kaybetmişti. Böyle iki üç bin oyla kaybetmişti. Yeniden Refah'ın adayı olunca da demek ki Yozgat'ı da almış. Ben hemen Tepebaşı'na döneyim. Oralardan geçelim. Bu arada B B C Türkçe'nin az önce açıklaması. B B C Türkçe Eskişehir'de yarış başa baş. B B C Türkçe biraz daha temkinli gidiyor ya da e, resmi verilerle hareket ediyor diyelim.
Hı hı. E şunu bilmiyorlar, Eskişehir'deki yani büyük şehir Eskişehir ama yani on bin oy ciddi bir oy Eskişehir için. Anlatabildim mi? Büyük şehir olmasından o on bin oyu gördün mü farkı?
Bir de bizim oylarımızın yüzde doksanı kent merkezinde.
Evet.
E, oysa ilk açılanlar doğal olarak işte iki bin seçmeni olan Mihal Gazi, Sarıcakaya falan gibi
E işte girdiğimizde turuncuydu Eskişehir. Yani merkeze yaklaştıkça kırmızı oldu işte. Şu anda kırmızı.
değişebiliyor. Şimdi odun pazarını verdim. Sandıkların yüzde dördü açıldı. yüzde kırk dokuzda Kazım Kurt önde. Özkan Alp yüzde otuz sekiz. Emine Dizgili İYİ Parti adayı da yüzde dört. Tepebaşı'nda da aşağı yukarı aynı. yüzde dörde yakın bir açılma oranı var. Tepebaşı'nda da.
Ahmet Ataç burada yüzde elliye yakın, ellinin biraz üstünde bir oyu var. Hamit Yüzügüllü de AK Parti'nin Cumhur İttifakı'nın adayı olarak yüzde otuz otuz iki bandında, otuz üç oralarda seyrediyor. Şimdi iki üç dakikadır bakmıyorum. Belki biraz değişiklik olabilir. yüzde elli küsüre otuz küsür aradaki makas e, biraz burada açık.
E, şeyi söyle istersen, Üsküdar'daki C- Eskişehirli
Evet, e, takip ettiğimiz yerler var. Sadece Eskişehir'i değil, Üsküdar'da bir hemşerimiz var. E, burada İbrahim Serhan abimizin kızı orada. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin önde gelen isimlerinden tanınmış, tanınmış bir isim İbrahim Serhan da. Senem Dedetaş da orada. E,
ciddi bir oy farkıyla şu anda önde.
e, müdürü olduğu yer neydi? Tersane, gemi hatları gibi.
E, gemi işletme hatları mı?
Onun başındaydı. Müdür de orada çok iyi işler yapınca Üsküdar'dan aday gösterildi. Ekrem İmamoğlu Üsküdar'dan aday gösterdi. Şu anda da seçimi önde götürüyor. Eskişehir lobisi adına Han, ah Erdal Başkan, herkes e, Han'da Bekir Berceli'nin çok iyi bir aday olduğu söylenmişti.
Han'a üzüldüm ya. Erdal Başkanımız ya. Evet, tanımıyorum kendisini ama
Geçen seçim konsa yine alıyor denmişti. Geçen seçim AK Parti oraya çiftelerli birisini aday göstermişti.
İnönü'ye gittiğinizde C H P adayıyla ilgili şey teşhisi koymuştum. Çok ilginç bir aday demiştim. İnönü şu anda mesela C H P'de. Şu anda bilmiyorum ne durum ne olacak.
İnönü e, hem Sivrihisar'da hem İnönü'de Cumhuriyet Halk Partisi Sivrihisar'da Habil Dökmeci e, ve İnönü'de de Balkan Aktaş, Cumhuriyet Halk Partisi önde.
Bir hata var. Aradaki oy oranı farklı, az ama evet.
Ama orada sayım devam ediyor ve görüştüğümüzde e, mesela Seyit Gazi'de de öyle demişlerdi. Büyük mahalleler daha gelmedi ama bazı yerlerde artık. Şimdi ilk açıklamalar çok önemli, görüyorsunuz. Az önce çekildi bu fotoğraf. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Büyükşehir adayı Ayşe Ünlüce bu video.
Bu video.
E, Meltem Karakaş ve Bala Kabakçı hala oradalar. An be an takip ediyorlar. Gelişme oldukça yayın da açıyorlar, bağlanıyorlar. Ayşe Ünlüce, kıymetli Eskişehirliler, sizlere güzel bir haberim var. Kazanıyoruz, kazanıyoruz, kazanıyoruz dedi. Ve çok fazla e, ne diyelim rağbet gördü bu açıklama. Herkes sevinçle karşıladı tabii ki Cumhuriyet Halk Partililer.
Fark açılıyor yani, hiç daralmıyor bile. Sürekli Ayşe Ünlüce lehine az,
Aynı şekilde İl Başkanı Talat Yalaz'ın, avukat Talat Yalaz'ın bir açıklaması var. Veriler geldikçe fark açılıyor dedi. Cumhuriyet Halk Partisi'nde yüzler gülüyor. Ee, AK Parti'den ise herhangi bir video ya da böyle bir paylaşım gelmiyor. Paylaşım yapan Nebi Hatipoğlu yaklaşık kırk beş dakika, bir saat önce bir açıklama yaptı. Kendisinin önde olduğu bir ekran görüntüsü, bir sonuç aldı ve kırk dörde kırk bir miydi? Yani üç dört puan önde gösteren, kendisini üç dört puan önde gösteren bir görselle dedi ki, tüm dava arkadaşlarım sandıkları bırakmayın demiyorum, sandıklara yapışın. AK Parti adayı Nebi Hatipoğlu da dedi ki sandıkları terk etmeyin diyor. Ayşe Ünlüce de kazanıyoruz, kazanıyoruz, kazanıyoruz diyerek üç kere tekrarladı bunu. Seyit Gazi kafa kafaya gidiyor dedik. Tepebaşı'nı söyledik. Alpu'da açık ara önde Cumhuriyet Halk Partisi Gürbüz Güller.
Alpu rahat, Alpu, Alpu da çok rahat.
Var mı bir son durum? Sen
Yo, Gürbüz Güler önde gö- götürüyor halen. Hatta ama da, tabii sandıkların yüzde kırkı falan elimizde şu anda yani.
Gürbüz Güller Özellikle Tepebaşı'nda ve Odunpazarı'nda henüz partilerin gördüğü ekran, yani ıslak imzalı, şimdi Tepebaşı'nda dokuz yüz on bir sandık var. dokuz yüz on bir sandıkta oralarda
yüzde onu bile açılmamış bazı. Yani tepe başı.
hayır yüzde on falan yok. yüzde beş daha, yüzde beşlerdeyiz. Ee, ıslak imzalı e, nedir o? Tutanakları alıp fotoğrafını çekip e, hemen e, partiye, Tepebaşı'nda ve Odunpazarı'ndaki ekiplere gönderiyorlar. Biz de oradan e, en azından bir beslendiğimiz kaynakta orası. Oradaki veriler şu anda tabii yavaş akıyor ama sağlam bilgi bunlar. yüzde beş civarında hem Tepebaşı'nda hem Odunpazarı'nda Cumhuriyet Halk Partisi yarışı önde götürüyor. Büyükşehir Belediyesi'nde de buradaki sonuçta da hem Ayşe Ünlüce'nin açıklamasından hem de bizdeki verilerden e, C H P'nin Eskişehir'de e, önde olduğu, yarışı önde götürdüğü, AK Parti'nin kırsalda bazı yerleri aldığı, burada artık sonuçlar tamam sayıldı oylar yani.
Tabii.
Az sonra belki bir sonraki bağlantımızda size resmi sonuçları da vereceğiz. Şimdi siz bu görüntüleri izliyorsunuz. Biz bu arada ya beni bir iki kişi aradı ama açamadım şu anda tabii yayında olduğumuz için belki yeni bilgiler vardı. Mikrofon var, bağlayabilir miyiz?
Çiftelerde çiftelerde Kadir Bıyık ama dediğim gibi mesela D S P ile C H P'nin bir koalisyonu olması halinde çifteler zormuş.
Bağlamayalım. Ee,
Zor değil, imkansızmış hatta.
çiftelerde nedir son durum? Şimdi çıkınca hemen onu arayayım.
Yani Kadir Bıyık, Kadir Bıyık önde. Önde.
Kadir Bıyık önde.
Önde.
E orada D S P'nin adayı Melih Derici. E, iddialı bir isim tabii, oy oranını şu anda bilmiyorum.
C H P kadar şu anda C H P kadar oy almış. C H P'nin adayı kadar ya bayağı, bayağı bölmüş.
Ya bölmüş. Tamam. C H P'nin adayı e, Zehra Zehra Konakçı iki bin on dokuzda sekiz oyla kaybetmişti çifteleri.
yüzde elli bölmüş. E, Zehra Konakçı.
sekiz oyla kaybetmişti. E, D S P'nin şu andaki adayı Melih Derici de C H P'den bu şeye gitti. Ahçı bahçı olacak. E, C H P'nin birinci sıradan meclis üyesiydi. Bir yıl sonra istifa etti Melih Derici ve bağımsız bir meclis üyesiydi. Seçime yaklaşırken de dedi ki ben D S P'nin adayıyım dedi. Böyle görünüyor ki Kadir Bıyık işleri yolunda.
Mesela İnönü'den sonuç İnönü'den sonuç geldi. Son sonuç herhalde. Ee, Balkan Aktaş yani C H P'nin adayı yüzde elli iki nokta elli sekiz ile önde.
C İnönü.
Serhat Hamamcı çok ciddi bir aday söyle, olduğu söyleniliyordu. Sen de söylüyordun.
Hı hı hı.
O yüzde kırk beş nokta yirmide kalmış. Şu anda tabii sandıkların yüzde yirmi beş ile otuz arası şu anda açıldı. Daha.
İnönü son gelen sonuç İnönü sandıkların yüzde yirmi beş ila otuzu açılıyor.
otuz evet.
Cumhuriyet Halk Partisi adayı Balkan Aktaş önde.
Önde.
Sarıcakaya'yı bitirdik. AK Parti, Mihal Gazi AK Parti, Han AK Parti.
AK Parti, Han AK Parti,
Han'da on yıl sonra değişim oluyor. Herkesin samimi yaşantısı, mütevazi kimliğiyle tanıdığı Erdal Şanlı Han'da iktidarına son verilmiş gibi on yıllık bir aradan sonra AK Parti'ye geçmiş görünüyor.
Günyüzü Cumhur İttifakı.
Ha.
Ha, e, gün yüzü. Ah, Cumhur İttifakı.
Gün yüzünde Büyük Birlik Partisi, gün yüzünde Büyük Birlik Partisi.
Evet.
Bu arada Alpu'da Rafet Demirtaş. Ben de biraz hayal kırıklığı.
C H P çok rahat. Niye?
E yüzde altı falandı, bilmiyorum. Şimdi bizim gruba atmışlar, orada bakalım mı? Ayşe yazmış da haberi. Kim önce bulursa okusun.
Yo yo. Gürbüz Güler şu anda önde ya.
Hayır, Rafet Demirtaş.
Ha, Rafet Demirtaş dur.
Büyük Birliğin adayı olarak. Bak şimdi.
Tabii. Yüzde dokuz şu anda oyu.
Evet.
Yüzde dokuz de- deniyor. Yani son veriler bu.
Nebi Hatipoğlu'ndan bir açıklama daha mı Rahmi?
Yeni mi geldi?
Sandıklara yapışın. Tam bunu söyledik. Evet, yani kendi içimizde de yarıştığımız için bu iki dakika önceki şeyi <laughs> evet, e, belki onu tamam tekrarlayalım o zaman Rahmi, sen attın madem.
Nasıl yapışar? <laughs>
E, geç gitti. Peki. Her iki adaydan da açıklama var.
Şimdi
Ayşe Ünlüce, C H P'de yüzler gülüyor, keyifler yerinde. Özellikle kent merkezinde üç sıfıra doğru belki gidiliyor ama yüzde beşlik oyların bir dilimi sayılmış. Onlara belki biraz daha hani şimdi biraz moral motivasyon da önemli. Yani işte sandıkları terk etmeyin diye ya da oralardaki işlere sahip çıkın diye Ayşe Ünlüce üç kere kazanıyoruz dedi. Eskişehirliler size güzel bir haberim var diyerek duyurdu. Nebi Hatipoğlu ise AK Parti'nin adayı da sakın sandıkları terk etmeyin, bırakmayın bunu demiyor, yapışın sandıklara diyor. Bir veri de yani bir şey anlam ifade eder bilmiyorum. Mesela Tepebaşı bölgesinden Büyükşehir'e giden oylar. Büyükşehir nasıl dağıldı? Yani Tepebaşı halkı, Tepebaşı ahalisi nasıl bir e, tepki verdi Büyükşehir adaylarına? Ayşe Ünlüce oyların yüzde dördü sayıldı. Sandıkların yüzde dördü açıldı. Ayşe Ünlüce yüzde elli nokta üç.
yok artık onu geçtik. O e, ya büyük şehirler sayıldı kıs- yani büyük şehirde ben sana söyleyeyim.
Bu on dakika ama. Bu Tepebaşı'nın şeyi, hayır. Tepebaşı'nın Büyükşehir'e katkısı.
Önce büyük şehirler e, sayılıyor ya.
Evet.
Ha oradan mı ne kadar oy aldı? Ha ha ha.
Aynen. Nebi Hatipoğlu yüzde otuz beş, Ayşe Ünlüce yüzde elli görünüyor Tepebaşı'nda.
Tepe başında zaten bu fark var. Yani fark görülüyor zaten.
Tepebaşı görece biraz daha hani e, Odunpazarı'na kıyasla. Gerçi Kazım Kurt onu kabul etmiyor. Hani Tepe, Odunpazarı da o kadar sol değil artık falan diyor ama neyse bu tartışmaları başka bir zamana bırakacağız. Ayşe Ünlüce'nin Tepebaşı'ndaki oyu yüzde elli, Nebi Hatipoğlu'nun Tepebaşı'ndaki oyu yüzde otuz beş. Burada Eskişehir'de çok konuşulan bir partiydi. Yeniden Refah ne yapacaktı? Belki ilerleyen saatlerde daha net bir fotoğraf çekeceğiz ama şu anda çok bir varlık gösteremediğini, Yeniden Refah'ın e, eski valilerden, efsane valilerden Kadir Çalışıcı'yı aday göstermişti. Yine Tepebaşı adayı eski belediye başkanı Taceddin Sarıoğlu'ydu. E, en azından sayımların, grafiklerin diğer kısmında kaldılar. İYİ Parti'yi merak ediyoruz. Var mı hiçbir?
İYİ Parti şu anda ge- yani Şu anda şey oyunu alamadı. Tabii o seksen doksan bin oyunun çok gerisinde şu anda.
Hı hı.
Bizim elimizdeki verilere göre ne olur bilmiyoruz ama şu anda çok çok gerisinde. otuz kırk bin bandında kalır diye konuştuk ben de sen seçimden önce. Orada da kalacak gibi, yani otuz bin kırk bin bandında kalacak gibi.
Hı hı. Bu arada AK Parti'den de pek veri akışı olmadı. Yani ben görüyorum aslında fotoğraflar paylaşıyorlar. Orada bir sistemin başındalar.
AK Parti'den arkadaşlar atıyordu. Onlar da uyku moduna geçmiş vaziyetteler şu anda.
Bir sessizlik, bir gergin bekleyiş var gibi.
Hiç veri gelmiyor uzunca bir vakittir.
Evet. Bunu da böyle yapalım. Yeniden Refah. Şimdi bu kadar. Biz gidelim. Soner Uçak biraz daha <laughs> verileri toplayalım. Kesin bilgiler, kesin bilgilere yakın bilgilerle tekrar gelelim. Sahadan bağlantılarımız gördüğünüz gibi akış devam ediyor. Bunu geceyi sonlandırana kadar kesin sonuçları, en azından resmi olmayan kesin sonuçları size aktarana kadar buralardayız. Çayımızı kahvemizi içelim ve biraz veri toplamaya devam edelim. Tekrar görüşeceğiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.